Çok lezzetli, aşırı. Her şey çok ucuz. Ya tuvalet kağıdı alanı gördüm. Ah, bu arkamdaki manzara çok iyi. En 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 iyi Kavala kurabiyesi.
Boulangerie Boutique.
Bizim otelde tam şurada.
Evet.
Manzarası ve yeri süper, efsane. Yunanistan'ın teknosası Public'e geldik. Yunan teyzeler kahve alıyordu. Hem Türk kahvesi var, hem espresso, filtre kahve, hepsini alabiliyorsunuz. Çok benim ilgi alanıma girmiyor ama yine de sizin için içeriye gezeceğiz. Son günümüzde çıktık, Kavala kurabiyesi peşine düştük. <laughs> Güzel bir yokuş var.
Evet.
Mekanın adı neydi Merve? En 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 iyi Kavala kurabiyesi.
Boulangerie Boutique.
Ha.
Boulangerie.
Merve buldu.
Boulangerie Boutique diye bir yer.
Konumunu açıklamaya yazarım, oradan bakarsınız.
Çok tatlı bir şef kendisi yapıyormuş her gün.
Altı euro
Ha.
Ee, çok konuşkan ve tatlı biriymiş ve çok lezzetliymiş. İşte Türk damak zevkine en yakın, evet, Kavala kurabiyesiymiş.
Yakın mı? Ha. İyi bakalım.
Portakallı, çikolatalı, bir de neydi? Klasik.
Türk Türk damak tadı bol bademli.
Klasik en güzeli ya.
<laughs>
I know it's bad, but I can't help myself. When I feel sad, I escape from my sense. Lately, music's been my reminiscence. That's when I listen.
Bizim otelde tam şurada.
Evet.
Ama oteli hiç beğenmedik. Manzarası ve yeri süper, efsane. Otoparkı yok. Aslında önünde otoparkı var ve park ettirmiyorlar.
Ne kadar saçma ya.
O da evet çok saçma.
Evet. <laughs> Kahvaltı dahil e, ama kahvaltı dahil olmayanı alamıyorsunuz. Öyle bir seçenek yok. Kahvaltısı bok gibi. <laughs> İğrenç gerçekten. Hani buraya gelirsiniz de e, oha böyle bir domates yok, böyle bir salatalık yok dersiniz ya.
Ya öyle bir şey yok.
İğrenç. <laughs> Nereden bulmuşlar <laughs> Yunanistan'da bu iğrenç domatesleri bilmiyorum.
Ha, kahvesi nasıldı?
Kahvesi çok iyi.
Kahvesi güzel.
Tek kahvesi güzel.
Bir tek kahvesi güzel. Kahvesi müthiş.
Kahve her yerde güzel.
Böyle doymak için işte yiyoruz. Sonra da en lezzetli mekanları buluyoruz.
Geldik solda.
<laughs>
Ev yapımı kurabiyeler diyor Türkçe.
Evet, orası zaten. Türkçe yazıyormuş zaten.
Evet.
Ha, nerede?
Aynen. Genelde buradan Türkler alıyormuş.
Ha şu.
En çok Türkler beğeniyormuş buradaki.
Ha. <laughs> Ya da turist şey mi? <laughs>
Bir anda adalara gelmişim gibi bir hissiyat oldu.
Evet, çok tatlı ya.
Bu kadar arabayı saymazsak.
<laughs> Evet. Evet, geldik. Boulangerie Boutique by Chef Konstantinos. Bence üç yüz elli gram gayet iyi. Şu üç yüz elli gram. Şu da yarım kilo beş yüz
Yarım kilo.
Yarım kilo.
gram.
Ee, ben beş tane üç yüze, üç yüz elli gram.
üç yüz elli. Klasik. Hepsi klasik.
Klasik. Klasik olsun diye düşündüm.
Bence klasik en güzeli.
Yunanistan'ın teknosası Public'e geldik. Ee, ürün bakmak için. Hani PlayStation falan öyle elektronik ürünler bakmak için ama taşımaya değmez. Fiyatlar genel olarak aynı.
I know it's bad that I can't help Myself. When I get mad, I set fire to the hell. The only way to keep it at a distance.
Şimdi bu kahveciye geldik. Kavala'da hemen merkezde. Hep lokaller vardı içeride. Hep e, Yunan teyzeler kahve alıyordu. Hem Türk kahvesi var hem espresso, filtre kahve, hepsini alabiliyorsunuz. Türk kahvesi tabii Yunan kahvesi de e, Türk kahvesinin biraz daha hafifi dedi adam. Bakalım, güzel gözüküyordu. Deneyeceğiz. Yorumlarımı yaparım.
That's when I listen.
İşte otelimiz bu. Dediğim gibi yeri çok iyi. Gösteriyorum. Hop! <laughs> Sahildesin.
Music is the reason why I stay, stay, stay. A cheering melody will fix a melancholic heart. The music is the reason, the music is the reason why I stay.
Şimdi bu Jumbo'ya geldik. İnanılmaz ünlüymüş. Herkes geliyormuş buradan alışveriş yapıyormuş. Her şey çok ucuzmuş. İçinde bir sürü ıvır zıvır varmış. Çok benim ilgi alanıma girmiyor ama şimdi yine de sizin için içeriye gezeceğiz. Arkadaşlarımız da alışveriş yapacak. Direkt fitness malzemeleriyle başlaması manidar oldu. <laughs> Valla ağırlıkların fiyatları gayet iyi. Mesela altı kiloluk kettlebell on üç euro. beş yüz T L falan ediyor sanırım. Hatta bu var. Bu da altı kilo. Rengi değişik, on bir euro. Mağazanın sonu gözükmüyor. O kadar büyük ki inanamazsınız. Wow. Turan, valiz mi baksak? bir elli euroymuş. Nasıl? Oldu.
Ya var ya, üstüne alo yazsan bin dolar İmge, yemin ederim.
Şurası böyle ama böyle yapışması mı gerekiyor?
Evet.
Şöyle olması lazım.
Aynen, biraz sıkarsan.
Güzel değil mi?
Çok yakıştı.
Seda, bu nasıl?
Aklıma geldi verirsin.
bir euro.
E zaten bir
Bir euro, bir euro.
Şuna bak.
Bir euro, bir euro, bir euro, bir euro. Alanın elinde kalır ablam.
O bayağı... Aa bak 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 bak. Bu beş euroymuş.
Abi evet, İmge'nin.
Pahalısını buldum ama.
İmge bu sana müthiş yakıştı ya. Tam bir kokonasın İmge ya.
Seda.
Kokona İmge ya.
beş euro bu.
Kesin al ya. Kadın geldi pet ürünlerini sür.
Bir çekebilir mi?
Al onu al.
Tamam mı? Hi. Hello. Uh, where is the cat?
For cat. Ah, okay. <laughs> I see.
Yeah. Go go go.
Ne alacağız? Benim hiç ilgimi çekmiyor demiştim. Yani ne almadık ki? Şapkalar, hasır şapkalar. <laughs> Kesme tahtası falan. Normal şapkalar.
Abi her şeyi aldık ya.
Kahve kupalar güzeldi. bir euroydu. Kediyi tarıyorsun ya böyle buharlı. Bundan vardı. Bu da, bu da iki euro mu ne?
Bardak da almışız.
Onu da aldım. Ama hiç ilgimi çekmiyor. Yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Böyle hasır sırt çantası aldım. Böyle şapkalar. Anneme falan. Arabayı park ettiğimiz yer bile zeytin ağacı. Dedeağaç'tayız şu anda. Ya zeytin almak için doğru yerdeyiz bence. <laughs>
Bulunduğumuz yerin biraz ilerisinde neydi? Makri Köyü müydü?
Ha evet, Makri Köyü.
Makri Köyü. Orası ve bu bölge böyle zeytin ağaçlarıyla ünlüymüş, zeytinyağıyla.
Zeytinleriyle ünlü. Evet. Bir de orada sanırım bir de beachler var. Yazın hep oraya gidiyorlar diye biliyorum. Evet, bu mekana geldik. Bayağı ünlüymüş. Bakalım. Ayı Yorgis. Her otuz dört bir sürü. <laughs> Vay.
I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason, the music is the reason why I stay. I feel alive, I feel alive.
Ha tamam, daha iyi.
Bayıldım bu arada. Çok böyle bekledim bir yer.
The music is the reason I see the signs when I stay in my shell. As soon as I'm sad, I tend to build a fence. That's when I need tunes to keep on living, like someone's listening, listening, listening. I see the signs when I seek for the lights. I know.
Bu Aya Yorgi öyle okunuyor galiba. İnanılmaz güzeldi. Manzara zaten efsane. Zaten bayağı bir ünlü, çok kişi biliyor. Rezervasyon yapmak biraz zormuş ama biz hafta içi geldiğimiz için her şey mükemmeldi. Rezervasyon ihtiyacımız olmadı. Geldik hemen yedik. Çok lezzetli, aşırı. Hatta böyle e, bir Yunanistan turu yapıyorsanız hani en sona burayı bırakmanız daha iyi olur. Çünkü bunu yedikten sonra diğerlerini o kadar beğenmeyebilirsiniz. İddialıyım. <laughs> Şimdi şeye geldik, saçlar, o kadar rüzgar var ki saçlarıma bak. Ee, Yunan kısmını geçtik. Duty Free'den biraz alışveriş yaptık Yunan gümrüğünü ama arkadaşlarımız tax free'ye alacak ve gümrük memuru yok. Bir saat sonra gelecekmiş. Vardiya değişimi oluyormuş. Biz de şu an Duty Free biraz daha gezdik. Ah, bu arkamdaki manzara çok iyi. <laughs> Traditional Greek Bagels var hemen yanında. Oradan bir kahve aldık. Kahvesi çok güzel. Bu arada Yunanistan kahvesi çok güzel. Genel olarak kahve içebilirsiniz. Ve satın alabilirsiniz. Bir sürü kahve satın aldım. <laughs> Aya Yorgi'den çıkarken Lidl Market var. Oradan da market alışverişinizi yapabilirsiniz. Gayet her şey uygun, kahveler, balzamik sirke, makarnalar, her şey çok ucuz. Ya tuvalet kağıdı alanı gördüm. Onu bilemeyeceğim, ona bakmadım. <laughs>